Aslında fırtına ne üzerine koptu? Kürt ve Kürdistan üzerine. Şimdi bundan birkaç gün önce Diyarbakır'a gideceksiniz, Kürdistan diyeceksiniz. Ve burada grup konuşmasında, grup konuşmasında bırak sus.
Lütfen, lütfen.
Acının keyfini yaşayan kadın sus sen.
Lü-
Şimdi, şimdi bırakın.
Sayın Erdoğan lütfen. Lütfen. Sayın milletvekilleri.
Bakın dinleyin, dinleyin.
Sayın milletvekilleri.
Grup konuşmasında, grup konuşmasında, grup konuşmasında lütfen, lütfen Sayın Başkan susturur musunuz?
Sayın milletvekilleri. Lütfen sayın milletvekilleri. Ha, hatibi dinleyelim sayın milletvekilleri.
Ayıp o ediyor, ayıbı o ediyor. En büyük ayıbını o ediyor biliyor musunuz?
Söz, söz, sözünü kesmeyin sayın milletvekilleri.
Sayın Başkan, Sayın Başkan lütfen susturur musunuz?
Lütfen arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar bakın, Sayın Genel Başkanınız çıkıp grup konuşmasında demokratikleşme paketinden daha önemli bir açıklamada bulunacak.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Yıllarca reddedilen Kürt ve Kürdistan sözcüklerini grup konuşmasında seslendirecek. Bu aslında bir şeyin itirafıydı. Doğru olan şeyi yaptı. Ama görebildiğimiz kadar üçüz kardeşler hala Kürt ve Kürdistan sözcüklerine alışmakta biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bakın ünlü ünlü edebiyatçı aynen şöyle diyor.
Lüt, lütfen.
Bakın diyor ki önce ülken sana karşı belli taahhütleri yerine getirecek. Orada tüm haklara sahip bir yurttaş olarak görüleceksin. Baskıya, ayrımcılığa, hak etmediğin mahrumiyetlere maruz kalmayacaksın diyor. Ülken yöneticileri sana bunları sağlamak zorunda kalacaklar. Yoksa sen de o ülkeye borçlu bir şey olmazsın diyor. Ne toprağa bağlılık, ne bayrağa saygı diyor. Eğer ülken senin başının dik bir şekilde dolaşmanı sağlıyorsa sen de o ülkeye her şeyini feda edersin. Toprağa da bayrağa da. Biz Kürtler bu ülkede başı dik olarak dolaşmak istiyoruz. Sizden istediğimiz budur. Eşit yurttaşlık temelinde bir anayasa istiyoruz. Onun içindir ki bu anayasaya saygı duymuyoruz. Bu savaş yasalarına saygı duymuyoruz. Bu savaş yasaları, bu anayasadır ki bizim çare yoksa kendimizi dağlara ve alanlara vurduğumuz şey sizin retçi, inkarcı, tekçi yasalarınız, anayasanızdır. Kandan kanunlarınızdır. Dün de aynı şeyi yaptınız. Bundan hukuk çıkmaz, bundan demokrasi ve kardeşlik çıkmaz. Dünün tekli politikaları, tekçi politikaları, asimilasyoncu politikaları çıkar. Bu da çıkmaz bir yoldur. Türkiye yıllardır bunları denedi. Bir daha denemeyin. Bunun karşılığı kan.
Teşekkür ediyorum Sayın Kaplan.
Lehte olmak üzere Sayın Mahir Ünal. Buyurun Sayın Ünal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün burada usule dair bir meseleyi tartıştık ve konuştuk. Usul esasa mukaddemdir. İşin esasını bir kenara koyup, işin usulünü de bir kenara koyup öyle konuşmamız gerekiyor. Usulen meseleye baktığımızda burada teknik bir konuyu konuşuyoruz. Biz burada anayasaya bağlılık yemini etmiş, bu kutsal çatıyı bu milletin sorunlarının çözüm merkezi olarak görmüş ve anayasayı da bütün yasaların dayanağı olarak kabul etmiş milletvekilleri olarak anayasayı değiştirme iradesi ortaya koyarız.
Lütfen Sayın Kaplan. Lütfen. Lütfen Sayın Kaplan.
Bu başka bir şeydir. Ama anayasayı kabul etmiyorum, anayasayı hiçe sayıyorum diyerek burada yasaya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzüğüne aykırı bir takım işlemler yapamazsınız. Ha, seçimler öncesi siz bölgede, siz bunu seçim malzemesi olarak kullanıp Kürdistan'ı bakın inkar ediyorlar diye bir seçim malzemesi oluşturmak istiyorsanız bu sizin sorununuzdur. Ama biz burada usule dair teknik bir konuyu tartışıyoruz. Dolayısıyla bizim söylediğimizin bugüne kadar hep arkasında durduk. Biz bu ülkede toplumsal taleplerin, kimlik taleplerinin sorun olmadığını, devletin asıl görevinin bu talepleri karşılayacak demokratik bir sistem kurması gerektiğini, Kürt'le, Kürtlükle, Kürt diliyle, Kürt kimliğiyle bir sorunumuz olmadığını defalarca ifade ettik. Ama sizse bunu istismar etmeyi tercih ettiniz. Biz risk aldık, çözüm iradesi ortaya koyduk. Sizse bundan beslenmeyi seçtiniz. Biz bugün burada samimiyetle dedik ki sizin muhalefet şerhinde kullandığınız hususlar anayasaya ve meclis iç tüzüğüne aykırıdır, çıkartılması gerekir. Komisyonun ve meclis başkanlığının denetim yetkisi yoktur. Bu yetki sadece genel kurula aittir. Genel kurulda bu hususta üzerine düşen görevi dün yerine getirmiştir. Ayrıca muhalefet şerhi bütçe raporunun esası değildir, mütemmim cüzü değildir.
Dolayısıyla bunun üzerinden bütçe görüşmelerinde bir şaibe oluşturmaya kimse kalkışmasın. Mesele konuşulmuştur. Biz Meclis Başkanlığı'nın, divanın verdiği kararın lehinde bir beyanda bulunuyoruz. Bu düşüncelerle genel kurulu
Teşekkür ediyorum. Sayın Ünal, teşekkür ediyorum.
Grubumuza sataşmıştır. Seçime dönük çözüm sürecini istismar ettiğimizi söylemiştir.
Bu, bu, bu sataşma değil Sayın, Sayın Baluken. Hayır, her, her konu sataşma olarak mütalaa edilemez. Bence usul, usul tartışması bitmiştir. Bir, bir cevaptır. Her cevap sataşma olarak mütalaa edilemez. Onun için usul tartışması bitmiştir. Dün alınan kararın